Merhabalar, Şef Zeynep adlı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Zeynep Ersöz. Bugünkü tarifimizde e, ıslak şerbetli bir brownie kurabiye tarifi var. E, gerçekten çok lezzetli oluyor, mutlaka deneyin. Özellikle kakao seviyorsanız e, mutlaka deneyin. Yapımı da oldukça basit. Herkesin evinde bulunan malzemelerden yapılan bir tarif. Hemen tarife geçmek istiyorum. E, yapımına öncelikle şerbetten başlıyorum. Çünkü şerbetin soğuması gerekiyor. iki yüz gram e, su, yani bir su bardağı su, yarım su bardağı da şeker, yani yüz gram oluyor da. Ocağa alıyorum ve kaynadıktan bir dakika sonra ocağın altını kapatıp soğumaya bırakıyorum. Bu esnada hamurumun yapımına geçiyorum. E, iki yumurta, malzemeleri sayayım. iki yumurta ama yumurta koymayı unutmuşum burada. bir su bardağından bir parmak eksik sıvı yağ. Margarinle yapmayacağım. Margarinle de yapabilirsiniz ama ben bugün öyle yapmayacağım. Yine aynı miktarda toz şeker. Pudra şekeri de kullanabilirsiniz bu arada. iki tane de orta boy yumurta. Karıştırıyorum bunları. Daha sonra iki yemek kaşığı kakao. bir çay kaşığı tarçın ama e, tepeleme yapmıyorum. Daha sonra bir paket vanilya. Bunları güzelce bir karıştırıyorum. Koyu bir renk alacak ve akışkan bir kıvama sahip olacak. Böyle görmüş olduğunuz gibi akışkan bir kıvam. Ve unumu yavaş yavaş ilave etmeye başlıyorum. Toplam üç su bardağı ve üç yemek kaşığı un kullandım. Bu da yedi yüz grama tekabül ediyor. Ama sizin daha fazla veya daha az da gidebilir. Dikkatli olun. Yavaş yavaş ilave edin. Ve bir paket kabartma tozu da ilave ediyorum. Mutlaka eleyerek koyun ki daha güzel olsun kurabiyeleriniz. Böyle görmüş olduğunuz gibi ele yapışmayan çok güzel pasparlak bir hamur elde ediyorum. Şimdi kıvamını gösteriyorum size. Yumuşacık, hiç ele yapışmıyor. Hamurumu yoğurdum. Bir beş dakika falan dinlendiriyorum ve artık yuvarlamaya hazır. Yuvarlak fırın tepsimin altına yağlı kağıt serdim ve böyle ceviz büyüklüğünden biraz daha büyük yuvarlaklar alıyorum ve tepsime diziyorum.
Kurabiyelerime şekil verdikten sonra fırına gönderiyorum. on on beş dakika kadar iki yüz derecelik fırında pişti. Hemen pişiyor zaten, mutlaka bakın yanmasın. Dediğim gibi on on beş dakika arası pişme süresi var ama sizde değişebilir tabii. Böyle şimdi göstereceğim size, pişti, çok güzel şekillendiler. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra e, şerbetimi ayrı bir kaba aldım ve şerbetime bandırıp e, servis tabağına alıyorum. Eğer böyle içinin tam yaş olmasını istiyor, tam ıslak olmasını istiyorsanız şerbette biraz fazla bekletin. Fazladan kastım üç dört dakika kadar. Ama içinin böyle biraz daha kıtır olmasını istiyorsanız hemen şerbetten alın. Bu arada çok bereketli bir tarif. yirmi yedi tane, yanlış değilsem, yanlış hatırlamıyorsam tam yirmi yedi tane çıktı. Bu kadar büyük olmalarına rağmen bayağı fazlaydı yani. E, şerbetten çıkardım, sunum tabağıma aldım ve Hindistan ceviziyle üzerlerini süslüyorum. Siz dilerseniz başka türlü de süsleyebilirsiniz. Böyle görmüş olduğunuz gibi görüntüsü de gayet güzel, hoş duruyor. Tadı da oldukça güzel. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Bu arada dilerseniz beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Instagram adresimi açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Veya Şef Zeynep yazarak da beni takip edebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz mutlaka beğenmeyi unutmayın. Veyahut bir yorumunuz varsa aşağıya belirtebilirsiniz yorum olarak.
Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.